Ve bir TikTok çılgınlığı var. İtiraf edeceğim. Beynim bu kadar çok haberle bir yerden sonra tel atıyor. Her gün işte onu da takip et, bunu da <laughs> takip et, şurada ne olmuş, ekonomide ne var, sporda ne oluyor vesaire derken bu ara alışkanlık oldu bende de. Açıyorum, bir de bir yukarıya doğru kaydırıyorsunuz ya onu. Ee, böyle bir komik video izleme durumu içerisinde yakalıyorum kendimi. Köpekle başlıyorum, bir bakıyorum e, birilerinin o komik videolarını izlerken buluyorum kendimi. Arada bir bu kadar çok e, bilgi akışı olduğu zaman ya da haberle haşır neşir olurken bu TikTok mevzusu e, <laughs> bende de yavaş yavaş tutkunluğa yol açtı efendim. TikTok'a daldı, çocukları unuttu. İşte bunu yapmamak lazım. Belki de aslında sadece TikTok da değil. Hepimizin elinde bir cep telefonu var. Ee, ve oraya bakmazsak WhatsApp'a bakıyoruz, oraya bakmazsak haberlere bakıyoruz, habere bakmazsak video izliyoruz. Elimizden şu düşmüyor. Ee, bu çok tehlikeli ve çocuk orada e, kendi dünyasında, hatta arada bir onun da eline veriyoruz ki bir yerden sonra ya o da oyalansın. İşte oyalıyoruz. Ee, onlarla oyun oynamak lazım. Ee, ben dün oturdum biraz evcilik oynadım. Yani e, o konuda <laughs> on beş tatil olduğu için e, bebekleri dizdik efendim, oyuncaklarımızla oynadık. Ama bu hanımefendi ilginç bir hukuksal karara yol açmış. TikTok'a daldı, çocukları unuttu. İzmir'de on beş yıllık eşine boşanma davası açan baba, karısının sabahlara kadar TikTok'a video çekip iki kızını ihmal ettiğini kanıtladı. Annenin yükümlülüklerini yerine getirmediğine hükmeden mahkeme çocukların velayetini babaya verdi. Evet, bir hukuksal karara neden olmuş TikTok izle, videosu çekilmesi. Habere bakalım.
Telefonu elinden bırakmayan hayatı bırakıyor.
Tüm hayatımızı etkileyen sosyal medya evlilikler için de büyük tehdit. Hatta boşanma davalarında velayeti kaybetmeye de sebep oluyor.
Ciddi manada boşanma sebebi oldu. İkincisi, velayet konusunda çocuklarla ilgi, çocuğun bakım ve şefkatine ihtiyacının giderilmesi konusunda bu kadar müptela haline gelinmiş bir bağımlılık dozunda sosyal medya çocukla görüşmeye de mani olduğu için artık tarafların değişmesine sonuç doğuruyor.
Sosyal medya kullanımı artık boşanma, velayet gibi konularda mahkemelerin kararlarını doğrudan etkiliyor.
Artık çok kalabalık bir çevremiz oldu. Büyük bir kısmı sosyal medyada. Dünya ortalaması iki buçuk saat. Türkiye bunun üzerine bir saat daha koyuyor. Ama internette yedi buçuk saatimiz geçiyor. Böyle olunca evlilikte insanların birbirine ayırdığı vakit neredeyse yok denecek hale geldi.
Elinden telefonu bırakmayan ebeveyn çocuğun velayetini kaybediyor.
Mahkemeler çocuğun üstün menfaatini korur.
Böyle olunca eğer anne ya da babanın iki tarafta velayeti istiyorsa mahkeme hangisinin daha iyi bakabileceği, şartlarını daha iyi olacağı, çocuğun üstün yararını gözetirken bağımlılık konusunda nasıl bir alkol bağımlılığı ciddi bir sıkıntıysa, uyuşturucu hakeza, artık sosyal medya bağımlılığı da bunlar kadar tesir.
Sosyal medyadaki konuşmalar da artık zina sayılabiliyor. Bu yüzden mahkemeler boşanma davalarında sosyal inceleme raporu da talep edebiliyor.
Sosyal medyayı kullanım amacı iyi bir şey değil de evliliği yıkıcı sebep olarak zina ya da sadakat hükmünün ihlaline varabilecek davranışların altyapısını oluşturacak hareketlerse, yani tanımadığı ya da uzaktan sanal tanıdığı insanlarla ilişki yaşamasıysa artık son dönemde mahkemeler çocuklarla ilişkili yapılan pedagog raporlarında sosyal medyaya da bakan raporlar hazırlatılmasını isteyebiliyor. Eğer davada böyle bir sebebimiz varsa.
Sosyal medya bağımlılığı o kişiyi boşanmada tam kusurlu, velayette de haksız yapıyor.
Sosyal medya eğer boşanma davasında konuysa yıkıcı etkisi gereği zina ya da sadakat hükmünün ihlalinden tam kusur atfediyor. Yok sadece velayete ilişkin bir davanın konusuysa bundan anne ya da baba hangisi istiyorsa çocuğu, çocuğa tam bir üstün menfaat sağlayamayacağı için diğer tarafa çocuğu veriyor.